Pervane olan kendini gizlemez alevden.
Bize emretmişsin beyim.
Oturun şöyle.
Takip ettim ama ha. O gördüğümüz çalılığın arkasına girmiş. Ee, bırakır mıyım?
Bütün gece ne ettiysem pervaneler ateşin başından ayrılmadı. Birer birer ateşte kavrulup gittiler.
Aşk oduyla yandılar. Bahtiyardırlar.
Vuslata eren herkes gibi. Ya siz, bu devletin pervaneleri, ateşe atılmaya hazır mısınız? Uğraş çetin, vazife zorlu, kararımız katidir.
Sen yeter ki emret beyim. Dağlar yol olur önümüzde.
Surlardan üzerimize yağan ölümü susturacak, Bizans'ı topsuz bırakacaksınız.
Nasıl?
Şehre sızarak. Üç kişi dehlizden girip top ocaklarını ateşe vereceksiniz.
Rüzgar gibi girer, fırtına gibi çıkarız evelallah.
Vazifenin çetin kısmı buradadır. Bu malumatı veren Demetrios'un ayan olmaması için can alması gerek. Zindandaki muhafızları oyalayıp girmenize yardım edecek. Ancak karşınıza çıkıp birinizin canını alacak.
Canımız da, başımız da yolunda fedadır beyim.
Hadi uğurlar ola.
Beyim, üçüncümüz kimdir?
Boz atlı Hızır'dır.